Türkiye'de hani bizim en büyük eksikliğimiz, evet işte bugün Friends dizisi izlersin, anlarsın, altyazısını da okursun, anlarsın. Belki kitabını açarsın, okursun, anlarsın ama onun gibi konuşamazsın.
Konuşmaya gelince.
Yok.
<laughs> Biz niye konuşmada bu kadar çekingeniz?
Yok yani yarın mükemmelliyetçiyiz bence.
Ha.
Yani Türkçe'de hiç olmadığımız kadar umursamazız.
Evet, evet,
Diksiyonumuz kötü, işte ne bileyim yapılarımız bozuk, devrik cümleler kuruyoruz. Belki cümle kuramıyoruz.
evet.
Hani ama başka dile geldiği zaman aman mükemmel olsun.
Bir de biz aksana çok takıntılıyız, değil mi?
İşte neden anlamıyorum, onu da anlamıyorum.
Yani
Yani hani Türkiye'de de bir sürü aksanımız var.
tabii.
Hani çok fazla var bence. Hani gün sonunda başka bir yabancı konuştuğunda da bize çok tatlı geliyor.
Çok, aynen öyle.
Hani aa ne kadar tatlı Türkçe konuşuyorsun diyoruz.
İyi akşamlar dedi diye alkışlıyoruz neredeyse.
Heh, aman aman yani.
Evet.
Hani niye İngilizce'de bizim aksanımız kötü olsun ki? Hani Ukrayna'nın da aksanı var, Fransız'ın da var.
Evet. Kötü. Tabii.
Bunlar zaten kendini belli eden aksanlar.
Tabii tabii.
Hint'te aksanı var, işte herkesin bir aksanı var gün sonunda.
Tabii. Evet.
Hani bizim İngiliz aksanıyla konuşmaya ihtiyacımız yok kesinlikle.
Yani benim en anlamadığım şey o. Hadi Amerikan'a yine bir tık daha anlayabiliyorum.
<laughs>
Yani niye İngiliz aksanıyla konuşmaya çalışır, kasar bir insan bunun için?
Kraliyet ailesine girmek istiyordur belki.
Yani. <laughs>
<laughs>